Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz biz bir süreç yaşadık. Bu süreçte öncelikle <clears throat> ilçe kongrelerimizi yaptık. Ee, ilçe kongrelerimiz gerçekten çok güzel geçti. Ee, bir e, yeni yönetim geldi. Ee, Pendik'te iddialı olmamız için e, yoğun bir çalışma içerisine girdik. Güzel bir ekiple e, bir değişim oldu Pendik'te. Tabii e, ilde de, e, il kongremizde de e, güzel gelişmeler oldu. E, seçmeni ve vatandaşın sesini dinleyerek orada da bir değişim olması gerektiğini öngörüldü. Tabii yeni il başkanımız Özgür Çelik, e, genç, dinamik ve halkın içinde gelen iki dönem ilçe başkanlığı yapmış bir arkadaşımız. E, ilde de gerçekten güzel bir sistem kuruldu. E, Kurultay'da ise tabii gene vatandaşın ve seçmenin sesine kulak vererek Cumhuriyet Halk Partisi'nde bildiğiniz gibi e, demokrasi e, gerçekten çok iyi işliyor. Orada da iki genel başkanımız yarıştı ve orada da bir değişim çıktı. Sayın Özgür Özel e, genel başkanımız oldu. Bu arada hakkını teslim edeyim tabii Sayın Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanımız e, uzun süre büyük emekler verdi. Gerçekten yoğun çabalar harcadı. Dürüstlüğüyle, düzgünlüğüyle partinin içinde gerçekten yer etti. Kendisine e, huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, tabii biz bu süreçte kongrelerimizi bitirdik, kurultayımızı bitirdik. Yerel seçime hazırız. Özellikle İ B B'de, e, İstanbul'da, Büyükşehir'de çok iddialıyız. Pendik'te çok iddialıyız. İl başkanımız da bunu söylüyor. İ B B başkanımız da söylüyor. on dört tane ilçe başkanlığını yirmi beşe çıkarmayı hedefliyoruz. Bunun için yoğun çalışıyoruz. Özellikle Pendik'in çok güçlü olduğunu bilmenizi isterim. Şimdi solumda, e, il başkan yardımcımız ve örgütten sorumlu koordinatör arkadaşımız Kemal Ercan var. Sağımda ise gene ikinci İ B B'de ikinci adamımız, e, Tarık Balyalı, grup başkan vekilimiz. O yüzden Pendik'e gerçekten elimizden gelen çabayı harcayacağız. otuz yıla yaklaşan süreçte AK Parti iktidarına son vereceğimize inanıyorum. Bundan sonra daha sık bir araya geldiğimizde bilgi alışverişlerimiz daha iyi olacaktır değerli arkadaşlar. Ben sözümü fazla uzatmadan arkadaşlarım da bir şeyler söyleyecektir. Daha sonra soru cevap şeklinde devam edebiliriz isterseniz. Uygun mudur? Peki, teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Evet, o zaman ben birkaç bir şey söyleyeyim. Gerçi ilçe başkanımız her şeyi söyledi ama öncelikle hoş geldiniz. Tabii benim Pendik'te özellikle yerel basın mensuplarıyla ilişkilerim, dostluğum çok uzun zamandan beri devam ediyor. Belediye meclis üyesi iki bin dokuz yılında seçildim ve gerçekten siyasete ve e, yerel dair pek çok e, düşünceyi de yerel basın mensuplarından öğrendim. O yüzden yerel basın mensuplarıyla birlikte olmak benim için her zaman başka bir gurur kaynağıdır. Çünkü onları e, hepimizin, e, özellikle benim dostum, arkadaşım e, ve kanaat önderi olarak görüyorum. O yüzden hepiniz hoş geldiniz. İlçe başkanı söylediği gibi tabii bir süreçten geçir, geçtik. Çok hızlı bir süreçten geçtik. Ve Türkiye tarihine damga vuracak bir e, olağanüstü bir e, süreci yaşadık hep birlikte. E, Türkiye'de değişimi yaşadık. Aslında değişim sadece bugün için değil, iki bin on dokuzdan beri devam ediyor. iki bin on dokuzda İstanbul'u değiştirmiştik. Şimdi e, tabanın ve halkın sesine uygun bir biçimde parti içerisinde bir değişim süreci içerisindeyiz. Daha sonrasında yine tekrar İstanbul, Pendik ve İstanbul'un birçok ilçesiyle birlikte e, Türkiye'yi değiştirecek, dönüştürecek e, kadro hareketini içerisindeyiz. Bunları çok önemli buluyoruz ama Pendik de bizim tabii evimiz. O yüzden bugün daha çok Pendik'le ilgili konuşmayı tercih edeceğiz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Evet, herkese günaydın. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, tanımayan arkadaşlarım belki vardır. Ben Kemal Ercan, eski Pendik İlçe Başkanıyım. iki bin on dört iki bin on yedi arasında. Ee, sizlerle tekrar bir arada olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Ee, aslında e, başkanım da bahsetti ama belki kısa bir şeyle bahsetti. Ee, Türkiye siyasetinde pek görülmemiş bir değişim sürecini yaşadık. Ee, mevcut bir genel başkanın aday olduğu bir kurultayda e, bir muhalif adayın e, kurultayı kazanması e, gerçekten Türk siyaset tarihinin açısından önemli bir süreçti. Ve bu sürecin Pendik'ten başlayarak e, hep stratejik olarak doğru kararlar verilmesine ve değişime Pendik'ten başlayıp kurultaya kadar e, katkı sunanlardan birisi olan Sayın İlçe Başkanımız Niyazi Güneri'ye ben sizin huzurunda teşekkür etmek isterim. Gerçekten yoğun bir süreç yaşadı, e, zor kararlar aldı e, ama aldığı kararları genelde hep partilileriyle beraber onları toplayıp onların fikirlerine de değer vererek bir ortak akılla almayı e, öngördü ve doğrusunda bu olduğu da e, zaten sonuçlardan da ortaya çıkıyor. Şimdi Pendik Belediyesi ile ilgili e, bir iddia başkanımız ortaya koydu. Bu iddia vatandaşın da iddiası. Sokağa çıktığımızda, komşularımızla konuştuğumuzda, arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizde Pendik Belediyesi'nde de bir değişimin, dönüşümün olması gerektiğini, İstanbul'a ayak uyduran bir sürecin Pendik özelinde de devam etmesi gerektiğine E, ben de düşünüyorum ve bunun içinde süreçlerimizi tamamlayıp önümüzdeki süreçte de yine tüm partilerimizle, tüm örgütümüzle, mevcut meclis üyelerimizle, aday olacak meclis üyelerimizle, belediye başkan adayımızla hep beraber bir kolektif çalışmayı e, sağlayarak e, inşallah önümüzdeki süreçte Pendik Belediyesi'ni sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışıyla buluşturacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, İstanbul'un, Türkiye'nin diğer yerlerindeki başarılı belediyecilik uygulamalarını Pendik Belediyesi'nde de devam ettireceğiz. Pendiklilere de e, bu kazancı e, sağlamış olacağız diye düşünüyorum. Bu anlamda da destek veren, katkı sunan bütün arkadaşlara e, ittifakımızın, önceki süreçteki ittifakımızın ve önümüzdeki süreçte kuracağımız ittifakların da desteğiyle hep beraber yapacağımıza inanıyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sorular mı?
Evet, soru.